Son dakika, Milli Eğitim Bakanı Özer'den yüz yüze eğitim açıklaması. Son dakika haberi, Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, yüz yüze eğitim ile ilgili önemli açıklamalarda bulundu. Bakan Özer katıldığı bir televizyon programında, okulları kapatmak çözüm değil, aynı kararlılıkla yüz yüze eğitim devam edecek ifadelerini kullandı. İşte son dakika haberinin detayları. Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, yüz yüze eğitim ile ilgili açıklamalarda bulundu. Bakan Özer N T V'de katıldığı bir programda, okulları kapatmak çözüm değil. Aynı kararlılıkla yüz yüze eğitim devam edecek. Önlemleri üst düzeyde uygulayarak süreci yürüteceğiz. En az iki doz aşı olmuş öğretmen oranımız yüzde doksan. Bakan Özer'in açıklamalarından satır başları, Bursa'da iki tane Anadolu Meslek Lisesi'nde hızlı antijen kiti testleri yapılıyor. Onaylanınca okullarda dağıtacağız. Umuyorum Sağlık Bakanlığı'nın ilgili destekleriyle okullarımızda hızlı antijen testleri kitleri kullanmaya başlayacağız. Ümit ediyoruz ki hızlı antijen kitinin ihracat kapasitesi de olacak. Yeni gelişmeleri müthiş bir birikimle yönetmeye pozitif katkısı olacak. Özel okul Ö yumuşak G R E T M E N L E R I N E ilişkin açıklama Bakan Özer, bu kanun, tüm öğretmenlerimizi kapsıyor. Özel okullarda on yılını tamamlamış öğretmenlerimiz de uzmanlık sınavlarına katılabilir, sertifikasını alabilir. Ancak, özel okuldaki öğretmen kamuya geçerse özlük haklarından yararlanabilir, dedi. iki bin yirmi bir K P S S sonucuyla öğretmen ataması Milli Eğitim Bakanı Mahmut Özer, iki bin yirmi bir K P S S sonucuyla mutlaka atama yapılacaktır. Bu konuyla ilgili bir gelişme olursa, kamuya duyuracağız ifadelerini kullandı. Bakan Özer, L G S'de bir değişiklik olmayacağını ve öğrencilerin içinin rahat olması gerektiğini ifade etti.